Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de gayet iyiyim. Şimdi bu bölümde neler yaptık? Mitsiye simyalar denedik. Tip 6 Alastor aldık. Biliyorsunuz Goblin eventi yaklaşıyordu bu bölümü başlamadan önce. Tip 6 Alastor'la birlikte Goblin'e katılıp petimizi kastık. Güzel paralar kazandık oradan. 9 ayda ETP yaptık. Biliyorsunuz biz ETP yapıyoruz ana gelir kaynağı olarak. Onun hasılatını gördük. Çok sıkmadım oralarda sizi. 2 ID gösterdim sadece. Onun dışında sadece hasılatı gösterdim. Ömürlük zehir kılıcı aldık. Simyalarımızın birçoğunu piyasa altı satmak zorunda kaldık. Piyasa altı derken şöyle bir düzeltme yapayım. KS'leştik insanlarla. Çünkü zehir kılıcına acil para lazımdı. Öyle bir zehiri o fiyatları bir daha bulamayacağım için biraz uyguna gitti simyalar diyebiliriz. 9 ID cevher yaptık. Hasılatını gördük. Güzel hasılatlar kazandık. Mutlu etti açıkçası. Hadi bakalım bölümümüze geçelim. Bölümümüze geçmeden önce beğenip yorum atarsanız ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Haydi.
Evet arkadaşlar, videomuzu şu şekilde başlayalım. Safir deneyeceğiz. Biliyorsunuz biz zaten bol bol simya denemeyi seviyoruz. Bölümlere genelde simya deneyerek başlıyorum zaten. Şöyle 10 tane safir alıyorum ben. Aldım sayını denerken geldim. 1 won'dan safirleri toparladım. 9 won'da aşağı yukarı sizin ederi var. 1'e 9 bir oran var. Yakalayabildiğim tek oran buydu açıkçası. Şu anlık yani anlık piyasaya göre konuşuyorum. Simyaların fiyatları artışa geçti. O yüzden piyasa çok dengesiz. Şu an tam oturmuş değil. Mitsiler biraz ucuz kalıyor. Keşke elimizde yeterince sermaye olsa da üstlere deneyebilsek. Üstlere deneyebilsek simyaları. Çünkü kusursuzları güzel fiyatlar ama matlar çok ucuz kalıyor şu an. Antikalarda artışta. Bakalım yani yakutların fiyatı 5 won'a kadar yaklaştı diye biliyorum. Aynen 5 won'a kadar yaklaşmış. Bu bizim işimize gelir açıkçası. Sonuçta ETP yapan insanız. ETP'nin bayağı kazançlı olmaya başladı. Bence hiçbir insan metin farmı yapmamalı bu oyunda. Herkes ETP farmını yapmalı en kötü farm olarak söylüyorum. Diye yol ama yani metin çok sıkılmadığım sürece yapmayı tercih etmiyorum. Ben neyse bize ne diyerekten çok konuştuk. Gene çok lakırtı yaptık. Şöyle umarım bir de bir başlarız diyerekten vurdum. Birinciyi yaktı. İkinciyi ver. İkinciyi verdi. Şöyle üçüncüden de ver. Üçüncüden de ver. Şöyle dördüncüden de ver. Ver oğlum bir tane daha. Ver bir tane daha. Lan ver bir tane daha. Yaşa yaşa yaşa. Şimdi bir mit alırsak efsanevi kalırsa altta çok güzel bir kâra geçmiş oluyoruz. Ama ve lakin mit alamazsak, alırsak da sıkıntı, almasak da sıkıntı, her türlü sıkıntı diyerekten vurdum. Yaşa, mit aldık. Efso da bize kaldı. Bakalım Efso'nun fiyatına canlı canlı görelim hep birlikte. Umarım çok böyle 4 won'dur. 4 won olursa güzel olur diyerekten açıkçası. Aga ekşittin sen şimdi yalnız. Neyse 3 won'dan da bunu atarız. 9 won'dan da mitsi atarız. Hatta hızlı bir şekilde atalım. Çekilir çekilmez bakarız görürüz. 4 saati kalmış pazarımızın da. 4 saat dursun bakalım. Yani hesabımızın pazarına aktarırız en kötü. Şöyle güzel yatırımımızın karşılığını aldık diyebiliriz.
Evet dostlar, önceki bölümlerde biliyorsunuz ikinci köyde biraz vakit geçirmiştik. Hasılatımızı da pazara atmıştık. Öfke beceri kitaplarımız kalmış. Bazı BK'larımız da kalmış. Bu şekilde hasılatımız 93M olacak şekilde. Güzel bir hasılat. Hadi bakalım hanemize hayırlı olsun. Dostlar şimdi şöyle bir pet alacağız.
Goblin'de bunu değerlendireceğiz. Direkt kimse çekmeden alayım. Uzun süredir bakıyoruz. Belki çeken olur. Yani güzel bir pet açıkçası. 1.2 IP, 0.4 defansı var. Bulabildiğim bu fiyatlara en uygun pet buydu. Bunu kasacağız bakalım Goblin geldiğinde. Dostlar, sonunda Goblin eventi geldi çattı. Öğretici kısmını YouTube'dan bulabilirsiniz. Ben açıkçası öğretici çekebileceğimi düşünmüyorum. Zaten ben de çok bilmiyorum yani. Beceremiyorum böyle şeyler anlatmakta. 943 tane doblon kastık. Sadece şunu göstereyim. Bu itemlerle direkt Goblin'e dönebildik. Sadece rüzgarlı da biraz sıkıntı yaşadık. Siz durdurup bakabilirsiniz tekrardan. Bu toprak 25'e 2, toprak 25 4 savunma almışım. Çok işime yaradı. Topraklı slotlar bayağı vuruyormuş normalde ama biz rahat bir şekilde atlattık o safhaları diyelim. Şimdi gelelim, biz zaten hep bitireceğiz. Yeni ürünlerden bakalım, yeni ürünlerde de var mı? 9 adet bundan alacağım. 1, 2, 9. Bir tane de umarım çıkar diyerekten 9 almamın sebebi o. Bir tane çıkma ihtimali var. Bir tane çıkarsa bizim için çok güzel olur. Hadi bakalım. Açtık şöyle hızlı bir şekilde. Hop, 73 anahtar oldu. Hazine avı nasıl yapıyorduk şimdi? Bir dakika. Tüm ödüllere git. Ödüllere bak. Dur. Sıfırla değil. Heh, böyle. Yaşa, bir tane anahtar aldık. Şimdi sıfırlayacağız. Ben de çok bilmiyorum, hakim değilim. Aynen aynen. Anahtar verdi lan gene. Bayağı şanslıyız. Bakalım elimizde anahtar kalacak mı? Yoksa ucu ucuna mı yetecek? Görelim hep birlikte. Gene anahtar verdi. Oğlum hep anahtar veriyor lan. Önemli olan burası şimdi. Burada da anahtar verirse çok güzel olur. Umarım verir diyerekten. Hadi bakalım. Umarım verir diyerekten kutsama verdi be. Olsun. Sonuncuyu bitiremeyebiliriz. Sonuncuya bakarız. Belki kalabilir. Belki şu an çok anahtar verdiği için sonuncuya da yetebilir. Bakalım, kısmet işi biraz. Buradan ne çıkıyor? Bakalım, ateş ürünü mü verdi lan? Böyle olmaz, böyle olmaz. Böyle olmaz kral. Şimdi burada burası da önemli bir yer. Önemli bir kat yani açıkçası. Buradan şimdi bir tane yakut verirse çok güzel olur. Amatist verdi. Amatist değildir. Amatist değildir. Amatist değildir. Sesini çıkarma. Sesini çıkarma, amatist değildir. Galiba son tura da gideceğiz. Aynen, anahtar yeterince çıktığı için güzel oldu. Hanemize hayırlı ve uğurlu olsun. Ateş ankasını da aldık. Son turdan bakalım ne verecek. Görelim hep birlikte. Ne yapacağız? Sıfırlayacağız mı? Sıfırlayacağız. Kafa karışıklığı çok var. Kafa karışıklığı çok var. İnceden. Hop. Ne verdi? Geçit bileti 20.
Efsane ödül kilidi açıldı. Ha, geç be abi bunları, geç geç. Çerçöp arttı. Hırsız eldiveni bayağı atmış. Işınlanma yüzü bayağı atmış. Birincilik tesadüfi gelmiş. Bu para ediyor da en son. Bakalım bakalım. Bir envanteri toparlayalım şöyle bir. Çok karıştı envanter. Atılacaklar atalım pazara. Diğerleri kalsın bakalım. Bu şekilde kostümleri de efsunlamaya başladık. Hızlı bir şekilde umarım ki efsun olur hepsi diyerekten birincisi oldu. Şöyle ikinciye vuralım biraz da birlikte. Hadi bakalım beğenelim. Hadi bakalım. İkinci de oldu. Çok güzel. Üçüncü de oldu. Çok güzel. Şöyle biraz değiştirme atalım birlikte. Fişe 20 şeytan arıyoruz sadece. Başlık ve kostüme de 15 şimşek gelmesi kafidir. Başlığa şeytanla gelirse yanına. Mutlu eder bizi diyerekten şöyle bir paketi bitireceğiz neredeyse. 14 tane kaldı. Son hala 20 şeytan gelmedi. Hadi bakalım yeğenim be. Çok uğraştırma yeğenim. Uğraştırma fazla fazla. Hadi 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 hadi. Ulan tam oran gelse ne vardı o be. 20 şeytan 10 kritik. Güzel olurdu. Ben arka planda atıp kostümleri hazırlayıp hemen geliyorum. Kostümleri bir paket Efsun'la birlikte güzel yakalayabildik. 15 şimşek 1K IP kostümümüze geldi. 15 şimşek 20 ip üretimi başlığımıza geldi. 20 şeytan da el fişimize geldi. Güzel hızlı bir şekilde getirebildik. Uğraştırmadı. Bütün hazırlıkları ben bir tamamlayayım. Daha sonrasında sürgünde kayıt açıyorum. Evet dostlar, son eksimiz olarak yağma kartı kaldı. Bakalım şöyle bir onlu açalım birlikte. Kaç güzel sayıda çıktı aslında. Bir bakalım kaç günlük olmuş. Tam 30 güne tamamlamamız lazım. Yani fazlası bizi bozar. O yüzden şöyle çıkanlara bir bakalım. Hepsini bir kullanalım. Bakalım kaç gün çıkmış. 15 gün falandır burası tahminimce. Öyle tahmin ediyorum yani. Hemen bir bakalım kaç gün olduğuna. Hop. 16 gün çıkmış. Bir onluk daha açalım. Bir onluk daha açalım hemen hızlı bir şekilde. Fazla almaya gerek yok abi. Sonuçta ne kadar kalacağımız belli. Bir ay kalacağız. Yani neden para harcayalım fazla fazla? Böyle tek tek uğraşalım. Sıkıntı yok. Bir onlu daha açtık bakalım. Buradan çok bir şey çıkacağını düşünmüyorum. 6 saat yoğunlukla atmış. 5 günde böyle, 6 günde böyle ekler büyük ihtimal. 24 gün. Bir beşli açalım bakalım. Bir beşli açalım. Son bir beşli açalım bakalım. Hop. Büyük ihtimal 30 günü geçti şu an. 60 saat var zaten. 2 tane de bir günlük var. Geçtiği kadar sıkıntı yok diyerekten şöyle vurdu. 29 gün 21 saat. Son 2-3 saatte böyle yağma kartsız kası versin. Sıkıntı yok. Arkadaşlar geldik mama odasına. Bir tane arkadaşımızla birlikte kasıyoruz. Yapabileceğimiz bir şey yok. Zaten slotları temizleyemiyor arkadaş. Ben baktım biraz izledim açıkçası. Bütün CH'leri de gezdim. Diğer CH'lerde 3'er kişi kasıyorlar. Bu CH'de arkadaş tek başına kasıyordu. Maalesef buna izin veremeyiz kardeşim. Maalesef. Zaten slotları temizleyemiyorsun kral. Ben 2 atıyorum, sen uğraşıyorsun. VS atıyorsun orada slot. Neyse bir yandan peti de kasmaya başladık artık. Güzel bir pet oluşturacağız inşallah diyerekten böyle şeytan şimşeği de göstereyim size. Hemen şu petin XP'sini doldurayım önce. 100 şeytanımız var. Şöyle gördüğünüz üzere.
95'te şimşeğimiz var. Mama odasında gayet rahat bir şekilde kasıyoruz. Damage dahi yemiyoruz. 6-7K gibi bir damage'imiz var. Güzel bir damage'tir. Bakalım burada artık güzel paralar akmaya başlayacak diye başlayalım bakalım bölümümüze. Hadi bakalım devam edelim. Evet dostlar, hesabımızı sürgün ikinci kat Ejder altı odasına getirdim. Çünkü 75 leveldeki drop'u çok hoşuma gitmedi açıkçası. Sadece petimizi 53 levele kadar kasabildik. Oranları da şu şekilde. Gayet güzel ilerliyor oranları. Mutlu ediyor açıkçası. 10 HP geçecek diye düşünüyorum. Defansı da 7-8'i bulur gibi geliyor. Bakalım güzel bir pet oluştururuz umarım. 53 levele kadar da kastık mamalarla, çer çöplerle. Artı 4'ler dışında emdiriyorum. Artı 4'ler dışında emdiriyorum. Mama drop'u zaten 81'de güzel bir aktifleştikten sonra hızlı bir şekilde petlerimizi kasmaya devam edeceğiz. 81 olana kadar burada takılalım bakalım.
Evet dostlar, normalde kor çarkı varken kor açmayı sevmem. Ama ve lakinus çok güzel bir zehir kılıcı buldum. Yani bizim için güzel. Zodyak döneceğiz. Zodyak hedefimiz var. Gayet uygun, makul bir fiyata bir tane zehir kılıcı kurmuş arkadaşımız. Onu alabilecek kadar simya açacağız. Kalanları açmak istemiyorum. Neyse geçelim kor açılımımıza. Ender seviyesinde geliyorum. Ender seviyesine kadar bütün korları attım. Hasılatımız bu şekilde. 2 tane 12 almışız. 5 tane gran almışız. 2 tane safir almışız. 2 tane yeşim almışız. 3 tane yakut almışız. 2 tane de elmas almışız. Şöyle 12'den başlayalım bakalım. Hop. Bir de bir yaşa. Şöyle hop. İkinciyi vermedi. Şöyle Grana'dan ver bakalım be 2-3 tane. Hadi bakalım beğenim. Ver bir tane daha. Yaşa yaşa. Safir'den de ver. Safir'den de verdi. Yaşa. Yeşim. Yeşim de verdi. Yakut çok geçti, arka arkaya yanacak yakutlar ya. Yakutların hepsi yanacak ya. İyi bari bir tane alabildik. Bereket. Bereket versin diyerekten. Hop. Tamam. Hepsinden birer tane aldık galiba bu hesapta. Güzel diyebiliriz. Not bad. Yakut'tan 2'de 2 alsaydık keşke ama ve lakin olmadı. Hadi bakalım diğer hesapları size göstermekle hiç sıkmayayım. Zaten bol bol kor açtık. Bol bol ETP kastık. Zaten bunların vakıfsınız artık. Diyerekten diğer hesapları açıyorum. Son hesapta gelebilirim gene. Belli olmaz sağa solum. Son hesapta gene gelebilirim. Oraları bir hızlandıralım bakalım. Açıp geliyorum.
Geldik son hesabımızla. Altyapı olarak elmasta yok, yakutta var, yeşimde var, safirde var, granada yok, 10x'te de var. Güzel haber. Bütün ID'lerimizde aşağı yukarı 105 ile 110 arasında kor mevcudiyetti. Açtık zaten. Toplamda 1K diyebiliriz. 1K korun getirisi biraz mutlu etmedi açıkçası. Kor çarkının denk geldiği zamana başlayacağım şimdi. Çok yaktı. Yakut ve Yakut alamadık doğru düzgün. Şu ana kadar sanırım 2 tane alabildik. Tam hatırlamıyorum. Tam bakmak lazım. Hesabı aktardım. Neyse bunu da Ender seviyesine kadar atıp geliyorum. Görelim bakalım bu nasıl geçecek. Ender seviyesine kadar attık. Açıkçası bu hesabımız kafa simyalarda bayağı şanslıydı. Güzel adetler elde ettik. 3 tane elmas, 3 tane yakut gelmiş.
Bir tane yeşim gelmiş. 3 tane safir gelmiş. Bir tane grana gelmiş. Grana'dan maalesef deneyemeyeceğiz. 10x'ten de bir tane var. Şöyle safirden başladık. 1'de 1. Şöyle 2'de 2 olur mu? 2'de 2. Şöyle 3'te 3 olur mu? 3'te 3. 4'te 4 olmaz. 4'te 4 olmaz. Yakutları yakma hepsini. Yaşa. Bir tane verdi aradan. Hop, elması da gösterdik. Güzel oldu. Ne aldık şimdi? Elmastan aldık. Yakuttan aldık. Yeşimden aldık. Safir'den 2 tane aldık. Grana ve 10x'te yok. Aktarıyorum. Diğer hesapta komple toplamlarını göstereceğim hemen size. Şimdi dostlar direkt pazarı kurup göstermek istedim açıkçası. Simyalarımın sayısını. 9 tane elmas almışız. Gayet güzel. Ama 3 tane yakut aldık. Bu biraz kötü. Yani aslında para, fiyat performansı vurduğun zaman aynı orantıda. Sıkıntı yok. Fakat yeşim 10x, 10x de az. Bir az bir çok gitmişiz. Şöyle Grena ve safirleri atmadım ben. Onları da göstereyim size. Toplamda 4, 5 böyle 9 tane safirimiz var. 4-5 tane de grenamız var. Hanemiz hayırlı olsun. Bu hafta da böyle olsun. Bu pazar şu an 36 won getiriyor diye biliyorum. Şöyle pazarı aktifleştirelim. Umarım hızlı bir şekilde satılır ve o zehri alırız. Arkadaşlar milletle kaseleşe kaseleşe bayağı simyaların piyasasını düşürerekten attık ama yani ellemez olsun, yani hemen olsun. Çünkü bu zehri de kaçırırsam açıkçası üzülürüm. Tekrardan bu fiyatları bulmamız zor diye düşünüyorum. Zaten en yakını 60 won'a 60. O yüzden hemen kaçırmadan umarım satılmamıştır diyerekten şöyle 44 ortalama 20 zodyak. Bizim zodyakta gayet işimizi görebilecek bir zehir kılıcı. Bir zehir kılıcıyla döneceğiz Zodyak'a. Aldım. Hanemiz hayırlı ve uğurlu olsun. Bir itemimizi halletmiş olduk Zodyaklık. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, aşağı yukarı 1'e 8, 1'e 9'luk bir oran var Safir'de ve Grena'da. Elimizdeki simyalarda zaten biliyorsunuz arttırmıştık. Bunları bir deneyelim bakalım yukarı doğru. Umarım güzel, bereketli geçer diyerekten şöyle 1'de 1 yapma bosta. 1'de 1 almadık ama 2'de 1 verdi. Güzel. Şöyle hop. Yapma bosta. Ver be usta. Ver bir tane daha. Bir tane daha verdi. Çok güzel. Şöyle grenaları da hızlatalım. Hop. Biri yandı, biri geçti. Hop. Sonuncu da geçti. Güzel. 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 Şimdi Safir'de 2 deneme şansımız var. Safir'den başlayalım bakalım. Umarım mits alırız diyerekten hop. 1'de 0. Hop. 2'de 0. Eyvah. Bugün çok kötü ya. Kor çarkı var zaten. Neden böyle bir şey yaptım ki ben? <laughs> Yani denemek istedi canım ama yani zarar edeceğimiz besbelli kral. Niye böyle bir şey denersin ki? Neyse, en azından Mitsi alabildik. Yapacak bir şey yok. 3-5 gene kalacak cebimize ama heba ettik diyebiliriz biraz. Olsun, şansımız böylemiş, bahtımız böyleymiş. Abi arkada 10x'ler kalmış. 10x'leri de denemezsem buraya gece rahat uyuyamam. Şöyle 3'te 3 alırız umarım diyerekten hop. Ah be usta. Daha birincide yaktık biz be. Neyse, gene fit olmuştur. Genelde böyle bir oran var. İki denemeden birisi geçerse efsaneviye.
Gene zarar etmiyorsun. Fitle kapatıyorsun yani. En fazla 15-20 bir zarar vardır. Şansımızı yoklamış olduk gene. Arkadaşlar şöyle bir durum güncellemesi yapalım. Petimiz şu an 68 level. 8.4 TP'si, 5.2'de de savunması var. Envanterleri boşaltacağım. Nesne XP'sini fullleyeceğim. Hatta nesne XP'sini biraz birlikte fullleyelim şöyle. Siz de görün yani. İki slotlukları basmayı tercih ediyorum ben. Nedeni de şu. Bir slotlukların yani yer kaplaması yüzünden. Bir slotlukları da gidip yan hesaba aktaracağım. Oralarda işte biriktireceğim, stoklayacağım. Bakalım bir yandan peti 81'e kasalım. Petten bir 110 kadar bir getiri sağlayacağız diye düşünmekteyim. Mamalardan da böyle elimizde kalan mamalarla da işte 3-5'te bunlardan damlası. 3-5'te biliyorsunuz çiçekten geliyor. Çiçekleri depoyu ben aktarıyorum. Hepsi bu kadar değil. Tabii ki de depomuzda da 200'lü paket olacak şekilde var. Onları da hatta şu şekilde göstereyim size. Sürgün AFK farmı beni açıkçası sarıyor. Neden sarıyor? Şu şekilde. Bir de çiçek çocuklar hasılatımız oluyor. Çiçek çocuklar hasılatında müzevi eventinde müzeviye değerlendirerek güzel paralar kasabiliyoruz. Yani sürgün bayağı karlı ilerliyor bizim için. Her goblin geldiğinde sürgüne bir hesap bırakmak gibi bir düşüncem var açıkçası. Şu şekilde burada da görüyorsunuz 200'lendi bazıları. Dediğim gibi her goblin geldiğinde tekrardan goblinle birlikte sürgüne hesap bırakmayı düşünüyorum. 37 ortalama bir zehir kalıcı düşürdük. Belki ediyordur bir şeyler. 1 won olsun, 2 won olsun bir şeyler ediyordur. 39 ortalama şeytan kanadı çakramı düşürdük. Gayet şanslıydık aslında level kasarken güzel droplar aldık. Sürgün ikinci kat ejderha altı odasında güzel droplar aldık. 33 ortada bir çakır kuşu düşürmüşüz. Bu büyük ihtimal bir şeyler etmiyordur ama yine de ben saklamak istedim açıkçası. Sürgün hasılatımızı hesaplarken bunları da hesap ederiz diyerekten. Öyle. Kritik delici basıyoruz. Morpot alacağım şu an. Çünkü morpot çok önemli. Slottan slota giderken. Çünkü mama odasında biliyorsunuz ki çok insan bırakıyor. Goblin Event'in arkasında olduğu için çok insan bırakıyor. O yüzden morpot önemli diye düşünüyorum. Sizin de aklınızda bulunsun. Eğer böyle bir farm yapacaksanız hesaplarınıza morpot ve yeşil pot. Yeşil pot biraz böyle görecelidir ama mor pot bırakırsanız herkes için daha iyi olur. Yani sizin için daha iyi olur. Falan filan Inter Milan, ben günlük işleri halledeyim. Sonra gideyim hesabımı bırakayım. Farmımıza ve videomuza devam edelim.
Evet arkadaşlar, hesabımızı sürgüne bıraktık biliyorsunuz ki. Petimiz kasmaya devam ediyor. Ben cevher kasmaya geldim çünkü HTP'den biraz sıkıldım. Bakalım bir süre bir cevher kasalım. 9 ID ile cevherimizi bir bakalım ne kadar kazanıyoruz. Hep birlikte görelim. Evet canolar, ilk damarımızı da bulduk. Cennet damarı. Sadece cennet kasacağım zaten. Elmaslarda dinlenmek istiyorum açıkçası. 10 dakikada bir gelip sadece cennet kasacağım. Biraz chill bir farm yapacağız. Çok ID ile katılıyoruz gene ama olabildiğince chill takılacağız. Dizi film izlerken yandan kasmaya başlayacağız bakalım. Sizlere daha fazla göstermem cennet damarında. En son dönüştürmede görüşürüz. Hop! Geldik dönüştürmeye. 25 paket olması lazım. Aynen, yanlış saymadıysam 25 paket bir dönüştürmemiz var. Umarım 20 tane alabiliriz diyerekten şöyle bir de bir Başlarsak mutlu edersin oyunu. Yaşa bir de bir. Şöyle hemen ikinciyi hız kesmeden vurduk, yandı. Bir tane verecek, bir tane yakacak. Hissettim bak. Tam olarak böyle yapacak. Yani bakalım. Bu oranda da 12-13 tane çıkarabiliyoruz sadece. Eğer bir tane verip bir tane yakarsa. Umarım öyle şeyler yapmaz diyerekten şu an gayet güzel gidiyoruz. Kaç tane oldu? 6 tane oldu. Çok güzel. Devam edelim. 8 tane dedik. 6 tane olmuş sadece. Güzel bir oran. Güzel bir oran. Hala güzel bir şekilde devam ediyor. 8 oldu. 9 oldu. Şöyle 10.'yu verir misin? Verdi. Yaşa yaşa. Devam et böyle. Güzel paralar kazanalım derken bir tane yaktı. Diğerini verdi. Devam et bakalım be yeğenim. Hadi bakalım kaç oldu? 12 tane. Güzel, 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 güzel. Gene geçirdik. Çok güzel ilerliyoruz. Gene geçirdik. Bayağı iyi. Şöyle hemen tık. Gene geçirdik. Oğlum çok iyi lan. Yap. Ne yapıyorsun lan? Kafalar karıştı artık. Yeter, hadi bakalım. 17 oldu. 20 tane olacak mı bakalım. Umarım olur diyerekten şöyle 2 tane verirse 4'te 2. Mutlu eder. 4'te 0 verme sakın. Üzme bizi diyerekten şöyle hop. 20.yi de aldık. Oğlum çok iyi orandan 20, 25'te 21 aldık. 21. Orana bak usta. Çok iyi geçirdik. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İyi paralar kazandık. Evet dostlar, sürgünden indirdik hesabımızı. Bazı mamalarımızı depomuza aktardık. Bir slotlukları, çiçeklerimizi depomuza aktardık. Depo hesaplarımızı, envanterimizi temizledik. Petimiz de sonunda 80 level'e ulaştı. Bir haftalık bir süreçte kasabildik petimizi. Bir günlüğü çöp ettik. Biliyorsun bizi bir buçuk günü falan level kasmakla geçti. Güzel bir hasılat elde ettiğimizi düşünüyorum. Her hafta bir tane pet kassak 3 hafta daha var. 3 haftada güzel petler kasabiliriz. 2-3 tane daha kasabiliriz diyerekten şöyle hop ilk levelini atlattık. 81 level oldu. Şöyle de kahraman yapalım hep birlikte. Hanemize hayırlı ve uğurlu olsun. 100 won'dan satabileceğimizi düşünüyorum. Umarım satarız. Nakliyesini vesaire ben ayarlayayım. Ticaret canını kurarken bakarız birlikte, fiyatlarını inceleriz. Bu arada depoya atarken fark ettim ki biz 75 levellik güzel itemler düşürmüştük açıkçası. Hepsini gösterdim diye hatırlıyorum birkaç tanesini ama şöyle bir malumat daha düşürdük. 40 ortalama, 20 mistik vesaire. Mistiği boş verin, 40 ortalaması gayet iyi. 37 ortalama havalı çelik var, gösterdim mi hatırlamıyorum ama tekrardan bir göstereyim bakalım. Zehir var 37 ortalama. 39 ortalama şeytan kanadı çakram var. Çakır kuşu var bir tane daha 33 ortalama. Bunun bir şeyler edeceğini düşünmüyorum. Edem falan eder belki. Edebilir. Ama öyle lakin tutmak istedim elimde.
Evet dostlar, pazarımızı aktifleştirdik. Güzel ürünlerimizi kurduk. Fiyatları şu şekilde, elmasları görebilirsiniz. Safir, Onyx, Ametist çıkmıştı Goblin Event'inden. Güzel bir para kazandık oradan da. 8-10 kadar. Simyalar denemiştik üstte. Bazılarını yaktık, bazılarını geçirdik. Sadece Mitsi alabildik. Buradan Mitsi Safir alamadık. Elmas da alamadık.
Yapacak bir şeyimiz yok. Pet'te 100 won'a kurdum ben, piyasası bu şekildeydi açıkçası. İnceledim biraz. Kitapsız bir şekilde 100 won'a attık diyelim. Bakalım, umarım satılır hızlı bir şekilde. Satılırsa hemen bir Alastor daha çekip tekrardan kasmaya başlamam lazım hızlı bir şekilde. Leylakları normalde Şebnem deneyecektim ben. Fakat fiyatları çok yüksek leylakların şu an. Bu piyasada açıkçası ben denemem. Pazara attık diyelim. Cennetlerin tanesi de 23.5'tan kurduk. Güzel bir fiyat açıkçası. 21 tane cennet kurduk pazarımıza. Hadi halimiz hayırlı olsun. Bölümümüzün de artık burada yavaş yavaş sonuna gelelim. Güzel verimli bir bölüm geçirdik. Şansımızı bahtımızı denedik. Güzel farmlar yaptık. Güzel taktikler denedik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip yorum atarsanız ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Dikkat edin kendinize. İyi oyunlar, iyi farmlar dilerim.